Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki, müminin bütün fiil ve tasarruflarında salih ve halis bir niyeti vardır. Dünyada dünya için iş yapmaz. Senin bütün himmet ve gayretin yemek, içmek, giymek, evlenmek, dünyalık toplamak ve dünya hırsından ibaret. Dünyevi meselelerde alabildiğine çalışkan, hırslı ve gayretlisin. Buna karşılık ahiretle alakalı hususlarda da alabildiğine battal, miskin ve gayretsizsin. Senin yaptığın şey bol bol dünyalıklarla semirip etlenmek ve bunları mezarda kurtlarla haşerata yem yapmaktan ibarettir. Hiç işitmediniz mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? İzzet ve celal sahibi Allah'ın bir meleği vardır ki her gün sabah akşam şöyle nida eder. Ey Adem oğulları! Ölüm için doğunuz, harap olmak için bina ediniz, düşmanlar için toplayınız.